Evet arkadaşlar, size tek kullanımlık mendillerimizi tanıtmak istiyorum. Şöyle limon kokulu, bu çok seviyorum. Böyle deterjanlı kalın bir mendil. Böyle banyonun buralarını böyle silmek istiyorum. Hemen pratik bir şekilde. Çok da güzel oldu. Şöyle lavaboyu, kollarını şöyle silmek istiyorum. Bakın çok güzel yapıyor. Deterjanlı, gerçekten çok pratik. Şöyle lavaboyu da silmek istiyorum. Bu şekilde çok güzel yapıyor, parlatıyor. Yani gerçekten tam elim ayağım diyebilirim bu. Bu şekilde. Bakın çok güzel yaptı. Yani kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Parlatıyor resmen. Şöyle buraları da alayım.